Mekke'nin fethi çok önemlidir. Kabe Mekke'dedir, Mescid-i Haram Mekke'dedir. İslam'ın kutsal mekanları Mekke'dedir elbette ki diğer yerlerle beraber. Ama İslam'ın ilk davetinin başladığı yer, sevgili Peygamber Efendimizin doğduğu, gençliğini geçirdiği, peygamberliğe muhatap olduğu, Kur'an'ın nazil olmaya başladığı çok mukaddes mekanlardır. Ve dolayısıyla o Mekke'nin fethi, İslam'ın artık diğer taraflardan ana merkez dediğimiz İslam'ın temellerinin atıldığı bir yerin fethi ki burası Müslümanların hayatında çok çok önemlidir. Sevgili Peygamber Efendimizin Mekke'nin fethine 10 bin kişilik bir ordu, çevreden katılanlarla beraber 12 bin kişiyi bulan bir orduyla Mekke'yi fethetmesine rağmen orada kan akmamasına özen göstermesi, insanları affetmesi, çünkü Mekke'den çıkmasına sebep olan bir kısım insanlar, hayatına kasteden birçok müşrik oradaydı. Ama buna rağmen sevgili Peygamber Efendimizin o rahmet peygamberi oluşu, bu rahmet peygamberi olarak gönderilişinin bir güzelliğinin yansıması da ordu komutanlarına tembihatta bulunarak asla size müdahale edilmedikçe, müdahale edilse bile kılıç çekmeyiniz şeklindeki tavsiyesi birkaç ufak tefek hususun dışında kan dökülmeden barış içerisinde ve bütün insanları affedecek bir anlayış içerisinde Mekke'nin fethedilmiş olması, insan olarak İslam'ın insana vermiş olduğu değeri, İslam'ın insanlara getirmiş olduğu mesajı, İslam'ın insanlığa getirmiş olduğu şefkat ve merhameti anlatan en güzel bir mesajdır. Ve bundan dolayıdır ki Mekke'nin fethi bütün İslam aleminde coşkuyla kutlanmakta, değer bulmakta ve onun mesajı gönüllerde kendisinde yer bulmaktadır. Zamanımızda gerçekten en çok ihtiyaç duyduğumuz Müslümanlar olarak birlik ve beraberliğimizdir. Müslüman coğrafyasına baktığımız zaman gerçekten acı ve gözyaşını görüyoruz. Bu acı ve gözyaşı da hem İslam ümmetinin kendi içerisinde, kendi toplulukları içerisinde yüce dinin istemiş olduğu o birliği, o vahdeti bulamayışından veya İslam'ın istediği bir seviyede bulamayışından ve hem de Müslüman ülkeler olarak bunun oluşturulamamış olmasından kaynaklandığını görüyoruz. Müslümanların kendi aralarında ayrılığa düşmeleri, parçalanmaları, kan kaybetmeleri elbette ki İslam'ın ve Müslümanlığın tasvip edeceği bir durum da değildir. Ve bugün Müslümanlara düşen belki bu kardeşliği, bu birliği, bu beraberliği en güçlü bir şekilde oluşturmak olmalıdır. İslam insanlık için gelmiştir. İnsanların hidayeti için gelmiştir. Kur'an ilahi bir mesaj olarak bu şekilde sevgili Peygamber Efendimizin tebliğiyle insanlara ulaştırılmaya çalışmıştır. Yani bizi bizden daha iyi bilen Yüce Halikimizin bizim dünya ve ahiret mutluluğuna sahip olabilmemiz için, o mutluluğa erişebilmemiz için bizi kendi halimize bırakmamış, bize yol gösteren hem peygamberi hem ilahi mesajların yer aldığı kitabı, Kur'an'ı bize indirmiştir ki ve bu bir sünnetullah olarak hep devam etmiştir. Bütün insanların önünü aydınlatmıştır. Yeter ki biz bu ilahi reçeteyi alabilelim. Yeter ki biz bu ilahi reçetenin istediği bir şekilde davranıp hayatımızı idame ettirelim. Biz bunu sağlarsak, insanlar bunu sağlarsa, insanlar İslam'ın bu diriltici nefesine gönüllerini açtığı zaman hem dünyasını hem ahiretini de mamur edecektir.